Yol çöktü, araç çukura saplandı. Çerkezköy'de çekicisinde bir araç bulunan kurtarıcı su patlağı nedeniyle oluşan çökme sonrası çukura saplandı. Araç iş makinesi yardımıyla kurtarılırken vatandaşlar yaşanan su patlaklarından yakındı.
Tamam yürü.
Çerkezköy'de gün geçmiyor ki bir su patlağı daha yaşanmasın. Şehit Teğmen Akın Akın Caddesi ile Eray Sokağı'nın kesiştiği noktadayız. Burada az önce bir su birikintisi vardı ve bir kurtarıcı bu su birikintisine girince yaşanan çökmede aracın sağ tekerleği çukura saplandı. Ekipler aracı kurtardı. Şimdi de çukuru kapatmaya çalışıyorlar.
Aracımla kavşaktan döndüm. Hastane istikametine doğru gidiyordum. Yolda büyük bir su birikintisi vardı. Bir anda girince zaten arabanın ön sağ lastiği oturdu. Öyle de kaldık.
Bir hasar var mı aracınızda?
Yani hasar şu anda gözle görünen bir hasar yok. Aracımı birazdan sanayiye gidince kanala çekeceğim. Kanala çektiğimde ak koyun kara koyun belli olacak zaten.